Herkese selam. Ramazan ayı başladı. Oruçlar tutulmaya başladı mı diye size soruyorum. Yorumlarda hemen yazın. Öncelikle Ramazan ayınız hepiniz için mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun diyorum. Ve ben şu an neredeyim? Başlıktan da anlayacağınız üzere Londra'da iftar çadırına geldim. Newbury Park burası. Şuna bir bakar mısınız? Londra güneşliyken bambaşka bir şeye dönüşüyor ve ben çok seviyorum bu özelliğini. Şimdi ben ne yapıyorum diyecek olursanız dediğim gibi iftar çadırına katılacağım. Hayatımda daha öncesinde yaşamadığım bir şey, yapmadığım bir şey ve merak ediyorum açıkçası iftar çadırını. Ve aynı zamanda şöyle de bir şey var. Ben yani Ramazan ayında iftar olayını çok seviyorum. Çünkü iftar biraz ziyafet oluyor. Sahur nasıl yokluk oluyorsa iftar da gerçekten bir ziyafet oluyor ve ben bunu deneyimlemeyi çok istiyordum. Geçen yıl bir sözü oldu ama yapmadım. Nasip olmadı diyelim. Bu yılda bir arkadaşımın vesilesiyle geleyim dedim. Burada 3. Ramazan, bakalım ilk defa böyle bir şey yaşayacağım. Daha öncesinde tabii farklı ortamlarda iftar yaptım. Ama burada böyle bir hani iftar çadırının enerjisini yaşamak nasıl olacak onu merak ediyorum. Bakalım menüde neler var. Çünkü yani Türkiye'de burası ne tarz bir çorba oluyor ama yani nasıl bir şey olur, menü olur falan filan merak ediyorum açıkçası. Öyle ben bir arkadaşımı arayayım. O sırada siz de kanala abone olun. Videoyu beğenin. Onun dışında ne yapalım? Abi şu gördüğünüz bankta şu güneşin tadını çıkarmak bambaşka bir olay. Mükemmel. Çok seviyorum bu Londra'da güneşli zamanların bir hastasıyım. Dakiklik konusunda Danyal gibi olun. Gerçekten inanılmaz bir çocuk.
Assalamu alaikum.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
You know, huh?
What are you doing?
Nothing.
Nothing.
You know, I just came from the Fairloop station. I'm going to the Newbury.
Huh?
I was just waiting there. I was supposed.
Why you wait there?
No, I was just thinking that you are there.
No, I said you anyway.
How would you know about this mosque?
I searched it, bro. I'm not stupid. <laughs> You said that and then I searched it. I wanna ask you quick questions to you.
Yeah.
Have you been here before?
Yeah, one time.
One time, how was it?
It's good, man.
We'll see.
Yeah.
Because I didn't been any place like that.
Seriously?
Yeah.
It's the first time.
In Turkey as well. I didn't been the I been the private ones, but this is the public one, so I didn't been that kind of things. Is this your second Ramadan in London?
Yeah, Second one.
Is it? Let's see, man. Let's go to inside then.
How was your Ramadan going?
Ah, long question. Today I sleep all day.
You sleep all day?
Yeah, and I feel so hungry, and I become angry when I'm waiting you. <laughs> Some was over there.
When I'm waiting now is falling.
Yeah.
Let's...
You know, I have some surprise for you.
What is it?
Mr. Ali is also coming.
Ali!
<laughs> Mr. Ali.
Fucking hell, look at this.
Mr. Ali.
Yeah, kardeş.
Dash, kardeş, kardeş. How are you, man?
I'm good, man. How are you?
I'm good. Thank you.
Thank you.
Assalamu alaikum.
<laughs> Look at this sweet, man. Is it your traditional things?
Yeah.
Is it?
Ramadan.
Ramadan.
So everyone is pious, huh?
Bro, it's good, man.
<laughs> What is this? Huh?
It's like a child thing, man.
Oh, it's fucking Levi's, man.
Bro, you are fasting.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Why you are saying? <laughs>
Just look at there.
Yeah, Levis. So,
It's nine, yeah.
<laughs> What about the shoes?
It's cost me about.
<laughs>
yeah, is wow, that's really good, man. <laughs>
You know, the socks.
Have you been here before?
Yeah.
Is it?
Every day, Baba.
Every day.
Yeah.
Every day eating free.
Yeah.
İçeri geçelim o zaman, ondan sonra bakalım neler olacak.
Daniel, meet Mr.
2 hours later.
Şimdi öncelikle baştan başlayalım.
यार आज बकर आया बकर की।
Bro,
Oh, sorry. Yeah.
<laughs> şimdi öncelikle baştan başlayalım. Benim şaşırdığım bir olay vardı. Yani neydi bu? İşte ilk başta girerken bir şeye girdik. Nedir onun adı? Mescide girdik. Orada işte hurma falan, onunla birlikte su aldık. Onunla açtık direkt hani şeyimizi, orucumuzu. Ondan sonrasında da <clears throat> akşam namazı falan. Sonra neyse arka tarafta bir yemekhane gibi bir yer var ama arkadaşlar böyle dümdüz bir alan ve hani ben de yere oturabilen bir insan değilim. Öyle bir konforsuzluk vardı. Hadi neyse diyorum. Sonra yemek için işte böyle bir tane konteynere şey yapmışlar. Pilav vardı işte bunların biryani tarzı, acılı falan böyle. Yani ilk başta hani videonun başındayken söyledim ya, dedim hani çorba olur falan filan. Sıvı değildi. Sıvı olmasını beklerdim açıkçası. Ama sıvı değildi. Neyse. Onun dışında kebap vardı. Ama hani birazcık farklı bir et çeşidiydi. Bölünmüyordu yani, kaşığı vurunca bölünmüyordu. <laughs> Çok gömmüş oldum ya. Ama şu an yorumluyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Arkada kopuyorlar ama. Neyse. Ondan sonra KFC butlu şeyleri vardı bildiğiniz. Hani chicken wings, wings değildi o, buttu yani direkt. Onunla birlikte bir de McDonald's fries'ları vardı. Patates kızartmaları falan filan. Öyle. Bu da böyle bir deneyimdi. Fena değildi. Beğendim. Ama yani yine de büyük bir organizasyon. Bro, just respect man. Go on. <laughs> Ne diyordum ya, unutturdular vallahi billahi ya. Ciddi bir organizasyon sorunu vardı. Yani oradakilerin hepsi En azından hani böyle bir yemek için bir hazırlık olabilirmiş öncesinden. Çünkü çok böyle beynelmilel bir şekilde oldu ve hani çok kabaca oldu yani. Ben hoşuma gitmedi. Kimisi sadece işte o pilav mesela konteyner içindeydi. O pilavı alıp gidenler oldu falan böyle. Şimdi arkadaşlar bir şeyler ekleyeceğim, ondan sonra videoyu kapatırız.
<laughs>
Now this guy was not fasting, but after praying, let me speak.
Yeah. Me and Ozan are fasting.
Yeah.
<laughs> After praying, he went inside to eat some foods
Yeah.
<sighs>
because before us.
Yeah.
And we both, Daniel and me, was fasting, bro.
No.
What was the purpose of your going inside before us?
<laughs> Yeah, exactly.
No, actually, I just want to make the space for you, but you both are too, but you both are lazy.
<laughs> What kind of space?
Yeah. I saw you when we go inside.
I don't know why.
You were trying to speak when you are eating also.
Yeah. Yeah.
I have some friends waiting outside. You were saying that.
Yeah.
I saw that. But you were eating as well.
No, no, <laughs> no, no.
<laughs>
I was
Was delicious, bro.
just making the space for you and the other friend who came to Manchester.
Yeah. Hmm.
And I was stunned, like, how is it possible?
You made a...
There's a lot of rush, there's a lot of people, because it's my second time over there.
Yeah.
First time when I came, like, there's, I think,
Mm-hmm.
On Saturday, I think so.
yeah, on Saturday, it's 6 to 7 people are over there.
Yeah.
And now you look at that, it's too many.
Yeah, too many.
Like, I was so,
Too many. And also I didn't like actually, because it's not like a
yeah, proper iftar, yeah, yeah,
yeah, they have some issue about the organization, I think.
yeah.
Anyway, this is the one of the experience,
It's okay. Yeah,
You like it, Ozan?
probably.
I think it's a very, yeah,
No, I didn't. It was okay, but I didn't like because of the organization.
but it is a, mm,
And I can't sit on the floor, as you know. So
but it's an interesting experience. I think you never ever have this experience.
yeah, interesting. Yeah, I didn't have.
You will remember <laughs> this experience.
Probably I will not remember.
Yeah, exactly. You remember his thing he done with us.
No. After a week, I will forget it. No problem. Anyway, say something our followers and I will close the video.
Okay, it's just come to my home and
What are you <laughs> saying? Why they are coming your home?
No, no, you have to make the Pakistani tea for us.
no,
You have to make that thing.
yes, no problem.
No, I already done it, this video.
Come.
<laughs>
No problem, no problem. After tea.
Alright. So see you.
See you later. Bye.
Bye. Bu da böyle bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.